Uşaq vaxtı aldığımız ürünleri deniyoruz. Çek. Evet, burada Barbie'li yumurtanı alacağız. Üç tane rengi vardı. Hangisini seçeceğimin arasında kalmıştım. Size de göstereyim dedim. Üçünü de koyuyorum. Ve tabii ki de pembeni alıyorum. Pembeni sevmiyorum ama atkılı olduğu için beğendim. Alıyoruz. Onları da yerine koyalım. Şimdi gidelim açmaya. <clears throat> Açmaya gidiyor şu anda. Açmaya çalışıyorum burada. Böyle gösteriyorum size detaylı bir şekilde. Burada açıyorum. Çok heyecanlıyım burada. Açıyoruz, açıyoruz. Kırılalım. Kırılmıyor arkadaşlar burada. Çok kötü bir şey oluyor. Ve kırmaya çalışıyoruz. Kırılmıyor. Kırıl lan, kırıl. Evet, kırıldı sonunda. Göz buraya fırladı. Neyse. Bu tarafa koyamadım. Tadına bakalım. Gerçekten tadı mükemmeldi. Şimdi böyle size oyuncağını açalım. Oyuncağı açtıkta içerisinde araba, inanmayacaksınız ama kız oyuncağını, yani kız yumurtasının içinden neden araba çıkacak diye bir, ama araba da mı diye bir bakalım. Araba mı? Bakıyoruz şu anda, araba mı değil mi? <clears throat> Baktım ama açamıyorum burada. Açmaya çalışıyorum. Baktım baktım, araba değilmiş arkadaşlar. Arabanın aldı. Kaykayın üzerinde bir arabaymış yani. Araba da değilmiş. İnşaat şeyi falanmış. Ay vardı üzerinde, bir şey vardı. Kağıdında size göster. İnşaata ait bir şeydi. Burada da taktım, size gösteriyorum detaylı bir şekilde. Bu da kağıdı işte. Bence güzel değildi oyuncağı ama şokolatlı. Neyse, bay. Kanalıma abone olup